Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyuru yapacağım. Kısacası duyurulardan ama hafif bir kısa kısa bahsedeyim. Çünkü telefonun şarjı bitmişse telefondan da size bir şey göstereceğim. Kısa şeyler. Bu kanalla ilgili bir de kamera görüntü, mikrofon, bir de ekran videosu falan, ben, müzik, oyun videosu falan ile ilgili şeyler söyleyeceğim. Şey kalitesiz, kalitesiz, eski. Neyse. Şimdi arkadaşlar geçelim videomuza. Ben bu videoyu neden yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü bir duyuru yapacağım. Bu duyuruda bilgisayardaki, yani benim kanalım değil mi? Kanalım arkadaki resme baksanız bir şey olmaz zaten. Ne deniyor? Kardan adam var. Olsun. Bu videoda aklımda hala şeyler. Bu videoda arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben uygulamayı kullandım fakat denemeden paylaştığım için YouTube'a, yani ekran videosu aldım fakat yeni eklenmiş bir sistem anladığım kadarıyla. Yeni eklendiği için sesi de kalitesi çıkıyor. Sesi kalitesiz arkadaşlar. Kısık kısık geliyor. Hani böyle kalitesiz geliyor. Ses kalitesiz geldiği için benim de video çekmemi biraz engelleyebilir. Bir de kötü ses geliyor. Mikrofonumu denedim. O da çalışıyor. Güzel. Ama bilgisayarda hata yapıyor. Benim bir tane daha kanalım var. Yani bu kanal değil. Bu video çektiğim kanal değil. PlayStation. Bu ne? Ya indir. PlayStation kanalım. Ay, PlayStation 4 diyeyim. 3 de var. 3 söylemeyeceğim. Ben Türkiye'de de değilim. Mi? Arkadaşlar Türkiye'deyim. Evet. Ama Türkiye'de doğmadım. Olsun. Benim PlayStation kanalımdaki videoda bir göz atın bakalım. Ben var mıyım? Varım. Evet. Kısacası bir filmin resmi var. Profil resmi farklı. Yani profil resmini biliyorsunuz. Şu profil resmi farklı ama olsun. İşte bu kanaldan uzaklaşın. Bu videoyu izleyin. Sonra kanaldan uzaklaşın. Benim en özel PlayStation, kısacası telefonla, belki tablet olur. Evet, belki tablet. Orada çektiğim videolar var. Bir de telefondan size bir video göstereceğim. Keseceğim videoyu. Arkadaşlar geri döndüm. Şöyle bir şey vardı sanki. Roket uçuyor. Sonra adam kaskını çıkarıyor. Arkadaşlar böyle bir video paylaşmışım değil mi?
Yani bu videoda aslında bu videoyu yani ben kaliteli ses yapabilirim ama bilgisayarda olduğu için ya bu bilgisayar kanalını bırakın Allah aşkına. Bir de şu müzik şuydu. Bir de sesini duyun siz. Bir dakika. Açıkmış zaten, kolay. Ben biraz uğraşacaktım ama açıkmış zaten müzik.
Brain goes numb, you What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental.
Şarjım zaten çok az. Bu da hızlı şarj yiyor. Uygulama. Şu arkadaşlar PlayStation'daki kanalı yani PlayStation'da, telefonda benim bu kanalıma abone olabilirsiniz. Yani bildirim açık, yani bildirim, belki bilmeyen için söyleyeyim, bildirim açık bırakmak ne demek? Bildirim açık bırakmak, 3 tane bildirim var. Bildirimi biliyorsunuz, mesaj gelmesin diyorsanız kapatıyorsunuz. 2, ha, tamam. Kişileştirilmiş ama özel mesaj değil de böyle bazı mesajlar geliyor. 3 de her mesaj. Şimdi bildirime izin verdiyseniz size şunu diyor. İşte arkadaşlar ben buna izin verdiğimde 100 hatta 235 mi çok hatırlamıyorum. Mesaj geldi. Belki adam video atmış. Herkes video, şarkı, müzik koymuş. Toplam çok olmuş. İşte bildirimi açık bırakırsanız mesaj geliyor. Ama ding ding yani ya da ses çıkarmıyor. Diyor YouTube'a gir, YouTube'da kırmızı işaret çıkıyor. Girdiğinizde aha söylüyor zaten. Ya bildirim açık bırakabilirsiniz. Ya bırakırsanız benim yeni ya yani bir video çıktı mı pup hemen gizli yani görebilirsiniz. Bir dakika sonra da. Ama şimdi bunun şöyle sıkıntısı var. Mesaj sesi gelmiyor size. Mesaj gelmiyor. Bir de YouTube'a girmediği, yani YouTube'a girmezseniz bildirimde mesaj gelmiyor. Ding ding ya da dong dong bilmem tık tık ses bile gelmiyor. Normal. Ama YouTube'a girdiğinizde işte mesaj ya da ses geliyor. YouTube'a ya girmeyi unutursam işte ya izin verirseniz belki bilmiyorum kaçırmazsınız. Yeni video çıkar, onu izleyebilirsiniz. Yeni videomu izleyebilirsiniz. Ama yeni video yapar mıyım bilmem. Bu kanalda yapmam. Çünkü bu kanalda zaten yapacağım başka bir şey yok. Bu kanalda kamera artık her şey kalitesiz.
Kalitesiz olduğu için ayrıca yani bundan bırakacağım videoya. Bir tane denedim ama o da izlemedim. Sesini kontrol etmeden paylaştığım için belki kalitesiz olmuş. Telefondaki kanalı göstereyim size. Hop. Şu kanal tıklıyoruz. Yanlış yere tıkladınız. Ya belli oluyor. Yani La Casa de Papel'in birkaç resmi var. Ya o banner, kapak resmi. Kapak mı ne ismi? Şöyle. Şu benim kanalım. Şimdi arkadaşlar ismi ne? İsim. Aynen efendim. İsmi ne? Rafadan Tayfa'da Kuşçu Baba efendim efendim diyor ya. Şu kırmızı şey zaten size bir şey yapmaz ya. Kardan adam. İsmini nasıl göstereceğim? Arkadaşlar ismini ben nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle belki. Oh my god. Çok karanlık. Arkadaşlar size bir video göstereceğim. Ama bu videoyu yani sevmiyorum. Arkadaşlar ters oluyor değil mi? Yusuf. Dur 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 dur. Dur. Oto çevirmeyi kapatacağım. Heh. Çevirmezsin. Nasıl olacak bu? Yani doğru şey arkadaşlar kanalımı göstermek için. En ya iyice şeyini çıkardık, boş ver. Ben video keseceğim bulduğum zaman. Arkadaşlar yok. İsmi ya ismi var ama görünmüyor. Video göstereceğim dedim. Unutmadım tabii ki de. Bir dakika. Bakmayın lan. Lan dediğim için çok aslında lan kötü bir şey ama lan duyuyorum. İyi bir şey diyorlar. Neyse. Yani şöyle belki oluyorsa arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kanalım ya. Kanalımı nasıl bulacaksınız? YSF Action A. Ben kağıda yazayım. Öyle göstereyim size. Keseceğim. Geri döndüm arkadaşlar. Kağıda yazdım. Böyle göstermem lazım. Okunuyor mu? Bayağı güzel okunuyor.
Yani arkadaşlar gerçi bunu YSF yani ne bileyim ben göstereyim. Arkadaşlar işte ya, bu kanaldan uzaklaşın. Ben başka kanalıyız. Tamam. Size video göstereceğim ve ondan sonra bitireceğim. Tamam. Başlayalım.
Suriye cipsisini yapıyorum, çek.
İki video göstermek istiyorum size. Kararımı bir video diyecektim ama iki diyeceğim. Bir bu video biliyorsunuz.
Suriye cipsisini yapıyorum, çek. Yağımızı koyuyorum dırı dırı dıt. Çok güzel ya, rengarenk. Eğer beğenirsem her gün kahvaltıda yerim. Bu ne fena büyüdü, bu ne? Abo, bu ne çoğaldı ya. Biraz pudra şekeri töküyüz. Bir daha bakkaldan cipsi alsam adam değilim ya.
Arkadaşlar izlemeyin bunları, tamam mı? Lütfen. Ama yani birazcık neşe istiyorsunuz. Biraz. Geliyor.
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz'de Bonibon saat.
Sizi böyle göstermiyorum çünkü görünmüyor.
Soruyor. Hadi söyle kuzum, hangisi? Benim oğlum annesini de babasını da eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum? Aha, annemi de babamı da eşit seviyorum. Yok, bir tanesini seçiyor. Annem mi babam mı? Ama eşit seviyorum ben. Ha, tamam işte eşit seviyor. Sıkıştırma şu çocuğu ya. Sıkıştırmıyorum ya, ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi 5'ten geriye sayacağım. Oo anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Şşş. Annenin mi sefil beynini dağıtayım yoksa babanın? 5. Korkma oğlum, söyle birimizi gitsin, önemli değil. 3, 2.
Arkadaşlar kanalımın ismi ya. Ben onu nasıl göstereceğimi biliyorum. Yarın gösterebilirim ya da yarından sonra. Aa, kaydı yazarım. Bugün bilmiyorum yani, bugün canım çok da istemiyor. Arkadaşlar girdim uygulamaya. Adam Sedat Peker'i koymuş. Sedat Peker arkadaşlar belki bilmeyenler vardı. O Sedat Peker denen Sedat Peker'in oğlu birkaç bölüm Diriliş Ertuğrul'da oynadı. Bu da gerçek.
Diriliş Ertuğrul'la oynuyor. Yani kulu arkadaşlar, size bir adam bir daha mı göstersem? Bu kişi benim gibi değil. Benim kanalımda abone de var. Bunun bir abonesi bile yok. Benim 4 abonem var. Daha neler, yemin ederim.
Boklanıyor mu? Anne loot loot. Kızım bak beni çıldırtma. Kaç şu çamaşırları katlan lootlayacağım şimdi seni ha. Ya. Ya anne kaldırmıyorlar beni ya. Öleceğim şimdi dur. Ya buradayım buradayım Mustafa. Ya Mustafa. Hayatım. Kaldırsana beni. Ha? Mustafa. Ya öldüm ya. Yok yok sen daha ölmedin. Ağzına.
<laughs> Bir de bunu göstereyim. Arkadaşlar, videonun ismi Pelin Su. Ya boş verin bunu zaten ya. Arkadaşlar, şimdi benim bunu bitirmem lazım ama hızlıca bir film göstereceğim size. Arkadaşlar, film göstereceğim demişken kamera kalitesiz. Neyse, görüşürüz. Hoşça kalın.